Bilgisayar mühendislerinin geliştirdiği bir sistem makyajda çığır açacak. Geliştirilen video uygulamasıyla kadınlar artık saatlerce ayna karşısında kalmayacak. Makyajını tek bir tuşla çok daha kolay yapacak.
Kendisini daha güzel göstermenin yolunu gösteriyor onlara.
Kadınların en büyük zaafı güzellik. Güzelleşmekse o kadar kolay olmuyor. Bakım zaman istiyor. Gelişen teknoloji ise kadınların imdadına yetişiyor.
Kadınların en büyük problemi zaman. Bu cihaz ise adeta kadınların bu sorununa meydan okuyor. Kadınlar istedikleri rengi seçerek hiçbir malzemeye ihtiyaç duymadan yüzüne uygulayabiliyor.
Kadınları harekete geçirecek bu cihaz adeta zamanla yarışıyor. Size neyin yakışıp yakışmadığını görmekse sadece birkaç hareket gerektiriyor.
Örneğin kırmızı rujun size yakışıp yakışmadığını denemek istiyorsunuz ama vaktiniz yok. Yapacağınız tek şey kameranın karşısına geçip kırmızı rengi seçmek.
Bununla da kalmıyor. Seçilen tuşlar sayesinde yüzün farklı bölgelerinde farklı uygulamalar yapılabiliyor. Öyle ki kaşınızı inceltip kalınlaştırmak bile mümkün.
Cihaz önce yüzü tanımlıyor, uygulayacağınız bölgeyi seçmek ise size kalıyor. Hatta öncesini sonrasını bile gösteriyor.
Ülkede gördüğümüz sorunlar üzerine odaklanmayla başladı her şey. Benim bu kabiliyetim, bir alanda geliştirdiğim bir kabiliyet başka bir alana teknolojik üstünlük olarak yansır.
Yeni uygulamanın hikayesi de çok ilginç. ODTÜ mühendisleri yola terörle mücadeleye hizmet edecek bir makine arayışıyla çıktı.
Ee, Aktütün'deki o saldırıdan sonra bizim ana noktamız biraz da şeye kaydı. Biz bu sistemleri, gerçek zamanlı görüntü işlemeyi e, hareket algılamada, takipte çok hızlı, çe- çeşitli askeri kameralarla çalışabilecek şekilde nasıl geliştiririz?
Onlar şimdi dünyanın peşinde koştuğu cihazın sahibi oldular.
Geliştirmiş olduğumuz altyapılardaki yetenek sayesinde e, kozmetik gibi hiçbir rakibimizin olmadığı bir alan bulduk.